Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir güne, güzel bir kahve yorumuyla başlayalım dedim. Niyetlerinizi, dileklerinizi göndermenizi istiyorum. Can dostlarım, özellikle abonelerime seslenmek istiyorum. Lütfen videoları sardırmadan izleyelim. Bakın boş yere izlemiş, dinlemiş oluyorsunuz. Ben çünkü videomu e, özellikle yorumlarımı kanalıma, emeğime, bana saygı gösteren gönül dostlarıma özel ve videomu sardırmadan dinleyenlere özel olarak niyetleniyorum. Yani boşuna dinlemiş olmak istemiyorsanız lütfen hem benim kanalımın e, düzenini değiştirmeyin hem de siz boş yere izlemiş dinlemiş olmayın. Lütfen buna dikkat edelim. Özellikle son dört gündür dakika düşüklüğü yüzünden sizinle günde üç kez video çekmem engellenebilir. Destek olun, yardımcı olun, saygı gösterin diyorum. Özel danışmanlık veriyorum. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan yorumlara sabitlediğim bir WhatsApp numarası var. Bu WhatsApp numarasından asistanıma ulaşarak e, özellikle bakımlar hakkında detaylı bilgi ve ücretlerini öğrenmen mümkündür. Bu numara WhatsApp hattıdır. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi. Bu numaradan bize yazarak ulaşabilirsin. Şimdi güzel bir niyet, güzel bir dilek, ardından pozitif enerji. Ben de sizler için harf seçiyorum. İlk harfim U ya da Ü harfi, C ya da Ç harfi, Konya'nın K'si, Bursa'nın B'si, Edirne'nin E'si, Niğde'nin N'si, I, I, J harfi ve son harfim Adana'nın A'sı diyorum. Sen de harflere uyumlandığını bana söyle. Sana özel güne güzel gelsin can dostum. Hadi bakalım. Hep beraber hazırsak başlayabiliriz. Ben senin niyetini niyetim biliyorum ve sana özel bakım olsun diyorum can dostum. Bir süredir e, gerginlik görüyorum ama açıkçası bu bir anlamsız gerginlik. Hmm, yani biraz öfkelenmesen, yani biraz sabırlı olsan, sakin davransan e, her şey güzel olacak diyebilirim. Öncelikle sadece bundan da kalmıyor. Bu öfke, bu sinir, bu sıkıntı gerçekten sende sıkıntı yarattığı gibi çevrene de zarar veriyor, sevdiklerine de zarar veriyor. Bu konuda seni uyarmak isterim. Özellikle yaşadığın olumsuz şeylerden dolayı çok sıkıldığını, küçücük şeylere aşırı tepkiler verdiğini, bunlar aile içerisinde de huzursuzluk çıkmasına neden olduğunu, hatta bazı aile fertlerinin kırılmalar, küsmeler, e, gücenmeler yaşadığını ve dışarıya yönlendiğini görebilirim. Yani dışarıya kendilerini atıyorlar. Can dostum, daha dikkatli olmalısın. Eğer bu gerginlik, bu e, olay iş hayatına, iş hayatındaki insanlara karşı olursa da işte gerginlik yaşayabilirsin. Daha anlayışlı olmalısın. Özellikle buna çok itina göstermelisin. Zor bir dönemden geçtiğini, çelişkili bir dönemden geçtiğini, sıkıntılı bir dönemden geçtiğini görüyorum. Ama mümkün olduğunca anlayışlı olmalısın can dostum. Mantıklı düşündüğünde, mantık çerçevesinde aldığın her kararın ardından büyük mutluluk yaşayacaksın. Yaşadığın büyük mutluluğu da zaten etrafına yayacaksın can dostum. Bu dönem önemli dönem. Sevdiklerinle birlikte olma dönemi. Bu dönem önemli dönem. Ailenle, arkadaşlarınla, dostlarınla beraber daha fazla olmalı. Onlarla vakit geçirmelisin. Aile üyelerinin sorunlarına daha iyi, daha çok yaklaşmalı ve e, onların sıkıntıdan kurtulmaları için elinden geleni de yapmalısın. Kendi sıkıntın var. Doğru ama bu söylediklerime de dikkat etmelisin. Önümüzdeki birkaç hafta e, senin için önemli. Bu birkaç hafta içerisinde yeni bir sürece, yeni bir döneme girme ihtimali yüksek. Ve alacağın güzel havadisler var, alacağın güzel haberler var. Bunlar da seni oldukça heyecanlandıracağını görüyorum.
Özellikle sosyal yaşantına da önem vermelisin, kendine de önem vermelisin ve e, kendine daha fazla zaman, daha özel zaman ayırmalısın can dostum. Ama bu süreçte de eline geçecek bir para var. Bence e, eline geçecek e, bu parayı sadece kendin için, kendi mutluluğun için, kendi huzurun için harcamanda fayda var. Özellikle parayla ilgili geçmişte yaşadığın bir olumsuzluk, geçmişte yaşadığın bir sıkıntı varsa sakın bir daha yaşama. Yani bu hatayı sakın bir daha tekrarlama can dostum. Dörtlü vaat var. Dörtlü vaatte alacağın bir haber. Aldıktan sonra o haberi bir kişiyle karşılıklı konuşma isteğin olduğunu, hatta o kişinin yanına sen gittiğini ama gittiğin yerde de sevindiğini görüyorum. Yani e, gidip konuştuktan sonra daha bir güzel olacak. Yani gidip konuştuktan sonra daha büyük gelişmeler yaşayacaksın. Bir muradın varsa benim bakımıma girirken bu muradınla ilgili niyet ettiysen bu muradına kavuşacaksın. E, ama sen şu anda belki ona, e, o muradına hayal diyorsun ama gerçekleşeceğini bilmelisin. Evet, pek ihtimal vermiyorsun. Yani gerçek olacağına inanmıyorsun ama mucizevi bir şekilde bir muradının yolları açılacak ve bu konuyla ilgili de güzel imkanların, yeni imkanların olacak. Ve e, senin çaban olursa, gayretin olursa tamamen gerçekleşecek de diyebilirim. Bir mesafe, bir mesafe var. Bir dostunla, bir arkadaşınla araya giren mesafe ve e, bu kişinin yokluğunu bu aralar çok mu çok fazla hissediyorsun. Onunla görüşmek, onunla konuşmak, onunla bir araya gelme isteğin çok fazla bariz olarak yansımış benim bakımıma. Özellikle onu düşünüyorsun, özellikle onunla ilgili beklentilerim var. İşte e, bununla ilgili altılı vaatler çok önemli. Altılı vaatlerde bu kişiyle ilgili yaşayacağın bir e, gelişme olacak.
Sıkıntılı bir süreçtesin ama sıkıntılı bir sürecin biteceğini haber veriyor benim telvelerim. Her şey yavaş yavaş. Ee, aslında yavaş yavaş derken beklediğin gibi sonuca varacak. Ama şunu da söylemek isterim ki e, bununla ilgili bazı harfler var, bazı rakamlar var. Özellikle Nisan-Mayıs aylarında e, bazı olayların yoluna girdiğini ve e, böyle çok özen gösterdiğin bir konuda mutluluk yaşadığını görüyorum. Hani deriz ya, evdeki e, hesap çarşıya uymaz ama senin evdeki hesabın çarşıya uyacak. E, İşte o zamandan sonra temkinli adım atarsan her şeyin kısa sürede olumlu yönde değiştiğini göreceksin. Bunun şaşkınlığını yaşayacaksın ama bir o kadar da sevineceksin. Bir bayan var, hatırı sayılan bir bayan, ailenden de olabilir, sevdiğin bir kişi de olabilir. E, bir işi beraber yapmaya karar verirseniz, ortak noktada buluşursanız, birbirinizi anlarsanız çok mu çok iyi olacak. Bu kişiyle ön yargılarınız varsa bitecek, bu kişiye bir yolculuğa bile çıkabilirsiniz. Ama birlikte gideceğiniz bir kalabalık. Bu kalabalığın da bir takım düzeni etkilediğini, yani e, sorunlar varsa sorunların toparlandığını, sorunlarla ilgili yüklerin azaldığını görmekteyim. Eğer ki olumsuz düşünüyorsan bu olayı daha da olumlu düşünebilirsin. Çünkü düşündüklerinden çok farklı, tam tersi olacak diyebilirim. Düşündüğünden daha güzel gelişecek, düşündüğünden daha iyi olacak bir takım olaylar görüyorum. Ve e, özellikle sana sürprizler de verilecek, sürpriz beklentilerin olacak. Bu konuyla ilgili ferah, aydınlık olduğunu söyleyebilirim. Arzuladığın kişi kimse, arzuladığın şey neyse arzularına, isteklerine e, kavuşacaksın ve özellikle içinde yaşayamadığın, özellikle kalbinin bir köşesinde sakladığın bir konu, bu konu senin için çok özel bir yere sahip ve bu konuda yaşayacağın olumlu gelişmeleri görmekteyim.
Önümüzde bazı zorluluklar var. Yani önünde bazı zorlu süreçler var. Aslında e, bu süreç sana çok çok uzun gibi geliyor. Hani büyük bir imtihandasın gibi ama endişelenme. E, hani uzun süredir yaşadığın bir gelişme olmayabilir ama kısa zaman içinde son bulacak. Ve bu konuda e, aydınlığa, aydınlığı yaşayacaksın. Senin için hayırlı olacak. Senden küçük bir kişinin başarısına şahit olacaksın. Şahit olacaksın çünkü hem sevineceksin hem de gururlanacaksın. Uzun zamandır soru işareti olabilir kafanda ya da üzülüyor olabilirsin ama senden yaşça küçük olan bu kişinin başarısı seni mutlu edecek. İki vakit veriyor, ikili vaatler içinde hem sevdiğin o kişi sevinecek hem de sen sevineceksin. Bir yazılı evran e, <clears throat> olabilir bu. Bu yazılı evrak e, o kişiye de sana da e, sevinç getirdiği gibi ufkunu, utkunu da açabilir. Hayatında çok fazla şey oluyor. E, ama bu çok fazla olan şeylerin içinde iyi fırsatların da yol açtığını, var olan streslerin bittiğini, en güzeli de beklenmedik olayların hızlı değişimler getirdiğini söyleyebilirim. E, iş konusunda seyahatler, iş değişimleri, işte terfi atlamak, yeni işe girmek gibi çeşitlemeler var. Olumsuza odaklanmamalısın, olumluya odaklanmalısın. Olumluya odaklandığında her şeyin olumlu olduğunu fark edip göreceksin. Kendini de, başkalarını da, çevreni de hep böyle iyi ve güzel olarak düşün, hayal et. Her şey daha güzel olacak can dostum. Kutlamaya değer değişimler var. Kutlamaya değecek haberler var. Ee, bunlar nişan, düğün, hamilelik, mezuniyet gibi sevindirici müjdeler olacak ve e, özellikle topluluk var, e, aile var, sevdiğin insanlar var. Bunlarla toplanıp sevinç ve mutluluk paylaşacaksın.
İşin özünü anlamalısın. İşin detayını anlamalısın. Özellikle e, dikkatini çeken bir takım sinyaller alacaksın. İşte bunlara dikkat edersen iz sürdüğün, incelediğin, araştırdığın konuda başarıyı yakalayacaksın. Ben senin canını sıkan olaylardan kurtulduğunu, hayatına denge geldiğini görüyorum. Yeter ki kendine güven. Yeter ki kendine güven ve e, sıkıntılı olduğu durumlarda meydan okumayı bil. Hayatına özellikle dur demeyi, yön vermeyi, seçim yapmaya dikkat et. Yani burada mantık çok önemli bir, doğru organizasyon olmalı çok önemli. İkisi de çok önemli. Mantık ve organizasyon. Yani bu ikisi senin başarılı olmanı sağlayacak ve sorumlulukların artacak ama disiplinle, özgüvenle bunları da başaracaksın. Başardığın gibi de her şeyi yakalayacaksın. Ben senin ileriki dönemde doğru seçim yaptığın zaman sağlıkla ilgili netlik kazandığını, işle ilgili netlik kazandığını, aşkla ilgili huzur bulduğunu da görüyorum. Doğru seçim, derin seçim yapmalısın can dostum. Hayatına girecek bir kişi, bu kişi oldukça güvenilir. Bu kişi oldukça onurlu, sadık bir kişi diyebilirim. Ee, özellikle bu kişiyle e, iyi niyetli duygular, e, güzel bir yola baş koyabilirsin. Bu kişiyle iş adımında ilerlersen işte başarıyı yakalayacaksın. Aşk yolunda ilerlersen aşkta başarıyı yakalayacaksın can dostum. Yorulduğunu görüyorum ama e, bu süreçte çalışmaların artık başak verecek. Çalışmalarının karşılığını alacaksın. Yani özellikle hayatla iş arasında, işle para arasında dengeyi sağladığını ve özellikle e, stresten kurtulduğunu, yorulduğunu ama para kazandığını, maddiyatının toparlandığını görüyorum. Zaten yeteneklisin, zaten zekisin. Yeter ki kendine inan. Parayla ilgili olan hayallerin, hayallerini gerçekleştirmen ve özellikle önce iş hayatında, sonra da özel hayatında denge kurduğunu görüyorum can dostum.
Daha güçlenmen, daha güçlenmen için de heyecan duyman gerekiyor. Heyecan duyduğun her konuda başarı sana yakın olacak can dostum. Can dostum, e, böyle nasıl söylemeliyim, kötü bir olaydan çok etkilendiğin, e, simsiyah çıkmış. Böyle simsiyah bir durum çıkmış. Ama simsiyahın yanında da bembeyaz bir durum. Yani kötüden iyiye geçiş. Yakın zamanda dengeyi yakalaman. Kötü giden neyse iyiye, simsiyah olan neyse aka beyaza dönüştüğünü fark edeceksin. Ama şunu da söyleyebilirim ki hem başarı kazanacaksın hem de düşmanlarına karşı üstünlük sağlayacaksın. Öyle bir döneme giriyorsun ki e, sanki böyle eline bir mikrofon alıp bu kıymetli haberi duyuru yapacak gibisin. Böyle kalabalık bir yerdesin. E, yüzündeki gülücükleri zaten görüyorum. Güzel bir haberi yeni alıp hayırlı bir duruma benziyor. Böyle e, hem ağlayarak hem sevinç gözyaşları dökerek böyle umut duyduğun şeyi çevrene, etrafına duyurduğunu görüyorum. Yani ağlıyorsun ama sevinç gözyaşı. Çünkü gülüşlerinin ardında çok güzel bir umut yeşerdiğini görüyorum. Bunların hepsini yaşayacaksın can dostum. Sakın korkma. Özellikle çok yakında çok güzel imkanlar seni bulacak can dostum. Sınırlarım var. Sınırların seni zorlamış. Özellikle bir süredir yaşadığın gerginlik var. Ee, yani gerginlik var, tepki veriyorsun. Küçücük şeylere bile. Ama e, özellikle e, yapmak istemediğin şeyler bunlar. Yani bu sen değilsin. İstemeden de birilerini kırdığını fark edeceksin. İşte bu dönemde bir seçim yapman gerekebilir. İşte ertelenen duygular olabilir. Dikkat etmeli, iyi analiz etmelisin. Ne istediğini, ne yapmak istediğini belirlemelisin ve yoluna öyle devam etmelisin. Ama önünde birden fazla seçenek olduğu için en doğru karar vermen seni en doğruya götüreceğini de bilmelisin. Hakkında hayırlısı olsun. Her şeyin en güzeli senin olsun. Kanalıma bana gösterdiğin ilgi ve saygı için, beni tercih ettiğin için çok teşekkür ederim.
Yeniden tekrardan görüşene kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.